Muhterem hocam, oruç tutmak sadece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine mi farz kılındı?
Oruç tutmak Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin ifadeleriyle Bismillah, ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Oruç sayesinde sorumluluk bilincine, Allah'ın emirlerine uygun yaşamaya ulaşırsınız diye. Bu ayette ifade ediyor ki oruç ibadeti bizden önceki ümmetlere de farz kılınmıştı. Ümmeti Muhammed aleyhisselamın oruçla organize bir şekilde sorumlu tutulması ise Muhammed ümmeti sallallahu aleyhi ve selleme hastı.